Dik bir alameti Gede yüz kıyameti Yol dediğin yol gibi Ulaşmalı bir yere Biz i̇şte dön baba dönelim Geliyoruz aynı yere Bu döngü kısır döngü Başı var da sonu yok Dönüyorum döneniyorum Sonunda bir çıkış yok ama ne? Fatih bir alamete Gede yoz kıyamete Bindik bir alamete Gede yoz kıyamete Amin Yerel ve genel seçim seçim bakalım Seçim ki dön baba dönelim Aynı yere gelelim Çete çeteye çatmış Çete çete içinde Battık buruna kadar Çaper getir peçete Amin